Arkadaşlar bir diğer evet bir diğer özelliğimiz ise anket özelliği. Bakıyoruz bu anket için yapma, yani en temel özellik sizin grupta üye olmanız gerekiyor. Bakın ben şöyle örnek bir grup açtım. Yeni özellik denemeleri diye. Burada daha önce bir anket denemesi yapmıştım. Bakın burada YouTube, Tamir Takım Teknoloji kanalı faydalı bir YouTube kanalı mı diye. Evet, hayır ve kısmen diye seçenekler var. Üçünü seçebiliyorsunuz. Seçtiğiniz bir oylamaya geri çekebiliyorsunuz. Karşı tarafa da otomatikmen düşüyor. Peki bu anketi nasıl yapacağız? Şu şekilde bakın burada ataş işareti var. Ekle butonu. Bunu seçtikten sonra bakın buraya anket seçeneği gelmiş oldu. Anketi seçiyorsunuz. Soruyu sorun diyor. Soru işte yani ne diyelim? Yine aynı. İşte Tamir Takım Teknoloji kanalını kanalını işte duydunuz mu? Yani hatta haberlerde ne olarak geçti? İşte melemene, melemen yemeğine so, soğan atı konulur mu? İşte alın işte grupta vesaire işte sorabilirsiniz. Grubun durumuna göre kendiniz seçenekleri belirliyoruz. Evet diyorum mesela. İki seçenek koymuşlar. İkinci seçeneği yazınca üçüncü seçenek otomatikmen geliyor. Hayır diyorum. Bakın ekle butonu geldi. Kısmen. Ve gönder butonuna bastığım zaman bu grupta kimler varsa bunu otomatikmen görüyor ve diğerlerine otomatikmen bir mesaj gidiyor. Ve orada kim burada seçeneği seçmişse, örneğin mesela şöyle yapalım. Diyelim ki oylama yapıldı. Oylamalar burada anlık takip edilebiliyor. Örneğin mesela ben ne yaptım? Bu oylamaya ben kendim de katıldım. Evet dedim. Bakın buraya düşüyor. Kimler oylamaya katılmışsa oylama sayısı düşüyor. Ve bunu seçtiğinizde de kimin ne oy verdiğini görüyoruz. Bakın siz diyor. Burada siz dediği kişi ben. Ee, ve evet oyu vermişim. Bu şekilde anket sonuçlarını takip edebiliyoruz. İki güzel özellik bugün itibariyle yayınlandı. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilerle buluşmak dileğiyle diyorum. İyi akşamlar, saygılar, selamlar.